Güçlü teleskoplarla gökyüzüne baktığımızda evrenden bize gelen ışık çoğunlukla yıldızlardan kaynaklanır. Açık bir havada gökyüzünde yaklaşık üç bin kadar yıldız görürüz. Yıldızların milyarlarcası ise galaksilerde bir araya gelmiştir. Galaksiler, yıldızların, gazların ve tozların büyük bir koleksiyonu. Bizim galaksimiz ise tahmin edilen rakamlara göre evrendeki üç yüz milyar galaksiden sadece biri. Eşsiz, muazzam büyüklükte ve hareketli. Samanyolu Galaksisi.
Yörüngenin bu bölümünde dünyanın da içinde bulunduğu Samanyolu Galaksisi'nde ilgi çekici bir yolculuğa çıkacağız. Evrendeki adresimizin önemli bir parçası olan Samanyolu hakkında şimdiye kadar bilinmeyen pek çok yeni keşiften söz edeceğiz. Ayrıca astronomi biliminin tarihinden, gökyüzündeki doğal ışık gösterisi auroralardan ve Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotların sağlıklarını korumak için nasıl bir yaşam sürdürdüklerinden bahsedeceğiz. Başlıyoruz.
Bilindiği üzere Samanyolu adını verdiğimiz bir galakside yaşıyoruz. Tarihi kayıtlara göre ilk olarak antik çağda Yunan filozofu Demokritos, geceleri gökyüzünde görünen ve Süt Yolu adını verdikleri bu ışıklı bölgenin uzak yıldızlardan oluşabileceğine dikkat çekmişti. Samanyolu Gökadası'nın birçok yıldızdan oluştuğunun ilk gerçek kanıtıysa çok iyi bildiğimiz bir isim olan Galileo tarafından ortaya kondu. Milyonlarca yıldızı güçlü yerçekimiyle bir araya toplayan galaksimiz, büyük sarmal kollarıyla ve ortasında bulunan bir tümsekle devasa bir disk şeklindedir. Son yıllarda yapılan araştırmalar sonucunda Samanyolu'nun yaklaşık on üç buçuk milyar yaşında olduğu anlaşılmıştır. Samanyolu, evrendeki en büyük galaktik yapı olmasa da kesinlikle küçük değildir. bin ışık yılı kalınlığındaki bir disk şeklindedir ve boyutu yüz bin ışık yılı mesafeye kadar uzanır. Yıldızlarla, gezegenlerle, toz ve kara maddeyle dolu olan Samanyolu'nun Güneş'in yaklaşık bir buçuk trilyon katı ağırlığında olduğu tahmin edilmektedir. Galaksimizin büyüklüğünü anlayabilmek kolay değil. Dünyanın galaksi etrafında bir kez tam dönüşünü tamamlamasının iki yüz milyon yıldan uzun sürdüğü düşünülürse, Samanyolu'nun bu ihtişamlı büyüklüğü insanı hayrete düşürecektir. Sadece Güneş sistemimizin büyüklüğünü göz önüne alırken, en hızlı uzay aracının Satürn'e ya da Jüpiter'e ulaşabilmek için yıllarca yol kat etmesi gerektiğini de unutmamak gerek.
Bir yaz gecesinin açık bir havasında olduğunuzu düşünün. Böyle bir gecede Samanyolu'nun yıldızları gökyüzünde parıldayan bir kuşak gibi adeta gözlerinizin önüne serilir. Dünyadan Samanyolu'na baktığımızda bu tıpkı metal bir paraya kesitten bakmaya benzer. Galaksinin gerçek şeklini göremeyiz. Ama galaksiye üstten baktığımızı düşünürsek bir disk şeklinde olduğunu görürüz.
Bu Samanyolu. Galaksimizin bu perspektiften resmini elde edebilmek şu anki teknolojiyle imkansız gözüküyor. İzlediğiniz Samanyolu'nun gerçeğe en yakın olduğu düşünülen üç boyutlu bir illüstrasyonu. Özellikle merak uyandıran nokta, pek çok galaksi türünde görülen, merkezde bulunan tümsektir. Bu yapı, binlerce ışık yılı ömrü olan on milyardan fazla yıldızdan oluşan bir buluttur. Söz konusu yıldız kümesi, yaklaşık olarak Samanyolu'ndaki toplam yıldız sayısının yüzde onuna denk gelmektedir. Bu tümseyin kökeni ve yapısı çok iyi anlaşılamamıştır. Bu nedenle son veriler doğrultusunda oluşturulan üç boyutlu modeller, bilim adamlarının Samanyolu ve çizgili spiral galaksileri daha net anlamalarına olanak sağlamaktadır.
Siz bu belgeseli izlerken galaksimiz ve içinde bulunan milyonlarca tonluk kütleler saatte dokuz yüz elli bin kilometre hızla uzay boşluğunda ilerliyor. Evet, tam dokuz yüz elli bin kilometre hızla. Samanyolu'nun bu muazzam hızdaki yolculuğu milyonlarca yıldır Allah'ın kontrolünde, Rabbimizin belirlediği yöne doğru devam etmektedir. Allah bir ayette şu şekilde bildirir. Andolsun gökte burçlar kıldık ve onu gözleyenler için süsledik.
Samanyolu'nun üç yüz altmış derecelik görüntüsü.
Uzun süreler galaksiler hakkında çok bilgi sahibi değildik. Sadece yüz yıl kadar önce evrendeki her şeyin Samanyolu'ndan ibaret olduğu düşünülüyordu. Bugün artık Samanyolu'nun evrendeki milyarlarca galaksiden sadece bir tanesi olduğunu biliyoruz. Hatta son yıllarda yapılan araştırmalar sayesinde Samanyolu'nun şimdiye kadar görülmemiş üç yüz altmış derecelik detaylı fotoğraflarını görme fırsatına da erişebildik. Samanyolu ile ilgili bu araştırmaların sonuçlarını izliyoruz.
NASA'nın Spitzer Uzay Teleskobu, Samanyolu'nun üç yüz altmış derecelik panoramik görüntüsünü elde etti. Yıldızlarla dolu Samanyolu'nun bu fotoğrafını elde etmek için Spitzer'ın son on yıl içinde ilettiği iki milyondan fazla kızılötesi veri işlendi.
Elde edilen verilerle oluşturulan bu yüksek çözünürlüklü görüntüde Gökada merkezindeki yoğunluğu, büyük kütleli yıldızların çevrelerine yaydığı güçlü ışımayı görebiliriz. Üstelik daha önce fark edilmemiş olan küçük kütleli sönük yıldızlar dahi fotoğraflara yansımıştır. Bu panoramik fotoğrafta kısa kızılötesi dalga boyundaki en parlak yıldızlar mavidir. Daha uzun dalga boylarındaki toz bulutları kırmızı olarak görülüyor. Kızılötesi ışık, galaksimizi dolduran tozlu sistemi geçerek görülebilir ışıkta saklanmış olan detayları görmemize olanak sağlar. Görüntülerde Samanyolu'nun küçük büyük sayısız yıldız oluşum bölgesini, yıldızlar arası uzayda uçuşan tozlu baloncukları ve kendi galaksimizin ardında kalan uzak galaksileri görebiliriz. Bu toplanan veriler, astronomlara şimdiden galaksi merkezimizin etrafında uzanan yıldızların en net haritasını sunarak konum ve spiral kolların uzunluğunu belirlemede yardımcı oldu.
Samanyolu gökyüzünde yaklaşık otuz derece eğik şekilde uzanan beyaz bir ışıklı yol oluşturur. Aslında bizim gördüğümüz bölüm, galaksinin merkezine çok daha yakın olan spiral kollardır. Bunlar merkeze bizden birkaç bin ışık yılı daha yakındırlar.
İşte biz de tam buralardayız. Güneş sistemimiz Samanyolu'nun spiral kollarının arasında yer alıyor. Avcı kolunun üzerinde. Heyecan dolu merkezden tam yirmi altı bin ışık yılı uzakta.
Galaksimizin tam merkezinde değiliz. Hatta merkeziyle uzaktan yakından alakamız bile yok. Her galaksinin merkezinde dev bir süper kütleli kara delik olduğu teorisine göre mesafeyi baz alalım. Bu durumda NASA'ya göre galaksimizin merkezinde bulunan kara delikten yaklaşık iki yüz altmış beş katrilyon kilometre uzaktayız. Oldukça büyük bir rakam.
Merkezdeki dev kara delik. Samanyolu galaksisinin merkezinde dört milyon güneş kütlesine sahip büyük bir kara delik olan Sagittarius A'yı buluruz. Bu rakam inanılmaz gelebilir. Ama bazı galaksilerdeki kara deliklerin Güneş'in bir milyar katına ulaştığı dahi olur. Kara delikler ışığı emdikleri için görülmezler. Dev kara delik, kendi içine düşen gaz ve tozlarla beslendikten sonra dışarı yoğun radyo yayımları atar. Samanyolu'nun merkezindeki kara deliğe ise süper yoğun kara delik adı veriliyor. Galaksinin aktiviteleri iç kısımlarda yoğunlaşmıştır ve burası oldukça hareketli bir yerdir. Örneğin merkezdeki kara delik hızla dönüyor. Bu dönüş hızının on bir dakikada bir tur olduğu varsayılıyor.
Kara delik dönerken merkeze yakın yıldızlar onun çekimine kapılır ve yörüngeye girerek saatte dört buçuk milyon kilometre hızla dönmeye başlar. Bu müthiş bir hızdır. Süper kara delik en çok merkezi etkiler. Ama dünya, galaksinin merkezinden çok uzakta olduğu için bu etkileri biz hissetmeyiz.
Samanyolu'nun geniş spiral kollarının arasında en güvenlikli bölgelerden birinde galaksinin sınırında yaşıyoruz. Merkezden uzak olmamız aslında çok hikmetli. Allah'ın dünyanın konumunu özel olarak yaratmış olduğunu gösteren gerçeklerden biri. Çünkü Samanyolu galaksisinin iç bölgeleri çok aktif. Galaksimizin iç bölgelerinde sürekli yeni bir yıldız doğar. Yaşlı bir yıldız ölür ve sıra dışı bir patlamayla yaşamı son bulur. Patlamadan ortaya çıkan maddelerse yeni yıldızları oluşturur. Yıldızlar sağa sola kayar ve bunu inanılmaz bir ivmeyle saatte bir buçuk milyon kilometre gibi çok yüksek bir hızla yaparlar. Samanyolu'nun merkezinin içine girdiğimizde burada hayranlık uyandırıcı bir hareketlilik vardır. Biz bu hareketliliğe göre Samanyolu'nun çok sakin ve korunaklı bir bölümünde yaşamımızı sürdürüyoruz. Akıl almaz tehlikelerden, dev patlamalardan, hızdan uzaktayız. Hayat için gereken tüm şartların bir arada olduğu yerdeyiz. Sadece bu detay bile tesadüf fikrini ortadan kaldırmak için yeterlidir. Allah evrende mükemmel bir düzen ve denge yaratmıştır.
Allah Kur'an'da insanlara evrendeki bu mükemmel düzenin yaratılış sebebini Talak suresinde şu şekilde bildirir. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz ve öğrenmeniz için. Her karesi ayrı bir mucize olan evren ve Samanyolu galaksisi çok açıktır ki onu eşsiz bir ilim, kudret ve sanatla var eden Yüce Allah'ın eseridir. Ayette Allah şöyle buyurur. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Çocuk edinmemiştir. Ona mülkünde ortak yoktur. Her şeyi yaratmış, ona bir düzen vermiş, belli bir ölçüyle takdir etmiştir.
Uzayda yaşam.
Yörüngedeki uzay araçlarında yer çekimi olmaması bir şekilde yaşlanmayı hızlandıran bir mekanizmaya benziyor. Örneğin kaslar egzersiz yapılmadığı için erimeye başlıyor ve kemiklerinizin gücü aynen kemik erimesindeki gibi kötüleşiyor. Kalbiniz de yer çekimine karşı pompalamak zorunda kalmadığından daha yetersiz bir duruma gelir. Neyse ki dünyaya dönünce bu etkiler kısa süre sonra tersine dönebilir.
Bu yüzden astronomlar yerçekimsiz ortamın zararlı etkilerinden korumak için çeşitli spor programları uygularlar. Şimdi Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronomların sağlıklarını korumak için neler yaptıklarına hep beraber bir göz atalım.
Dünyadayken koşmayı çok severdim.
I love to run when I'm on Earth.
Neyse ki Uluslararası Uzay İstasyonu'nda da koşmak için gerekli imkanlarımız var.
Luckily, we have the capability right here on the space station too. In fact, it's one of the uh, three exercises that we do on a daily basis to help keep our hearts and our bones and our muscles strong while we're here without the gravity pull of Earth affecting our bodies.
Hatta gün içinde yer çekimi etkisi olmadığından kalp sağlığımızı korumak, kemik ve kaslarımızı güçlü tutmak için yaptığımız üç çeşit spordan bir tanesi de koşmaktır. Burada nasıl yaptığımızı size göstereyim.
So let me show you how we do it. Follow the protocol.
Görüntüleri izledik. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar günde yaklaşık iki saatlerini mutlaka spora ayırmak zorundalar. Ama bu düzenli spor programına rağmen birçok rahatsız edici etki oluşuyor. Örneğin astronotların kasları ve kemiklerinde ciddi kütle azalmaları ve deformasyonlar meydana geliyor. Özellikle kas yapısı uzayda pek de kullanılmayan bir sistem olduğu için spora rağmen her geçen gün bir miktar eriyor.
Bu nedenledir ki astronotlar dünyaya indiklerinde kendi başlarına yürüyemezler. Üzerine herhangi bir ağırlık binmeyen kemikler de giderek zayıflar ve kemik kütlesi de önemli oranda azalır. Yaşanan bu kemik kaybı, yeryüzünde yaşlı insanların yaşadığı osteoporoz hastalığına benzer. Bu zayıflamaya bağlı olarak şekil bozuklukları oluşabilir. Uzun süreli uzay görevlerinde astronotlar kemik dokularının yüzde kırkına yakınını kaybederler. Bunun doğal sonucuysa yeryüzüne döndüklerinde kemiklerinin çok kolay biçimde kırılmasıdır. Sırt omurları ağırlıksız ortamda birbirinden ayrıldığı ve zayıfladığı için dünyaya dönüldüğünde üzerlerine birden aşırı yük biner. Bu yük dayanılmaz sırt ve bel ağrılarına neden olabilir.
Yerçekimi alanındaki çok ufak bir miktar azalma dahi işte insan bedenini bu derece olumsuz etkiler. Dünyadaki bütün fizik kuralları bizim lehimize iken uzayda bunun tam tersi bir durum vardır. Bu da Allah'ın dünyadaki tüm şartları, ortamdaki tüm detayları ve insan bedeninin birbirine uyumlu ve özel bir plan içerisinde yarattığını gösteren delillerden sadece bir tanesidir.
Güneş sistemimizin en küçük parçasından en uzak galaksilerdeki oluşumlara kadar tüm evreni inceleyen astronomi biliminde bilginin hiçbir sınırı yok. Şu ana kadar çok fazla araştırma ve keşif yapılmasına rağmen evren hakkında öğrendiklerimiz ve bilgi birikimimiz cevabını bilmediğimiz soruların yanında çok küçük bir yüzde teşkil ediyor. Şimdi biraz da astronomi biliminde başlangıca dönelim ve gök biliminin tarihini inceleyelim.
Astronominin başlangıcı. Uygarlığın başlangıcından itibaren insanlar gökyüzündeki objelerin hareketlerini merak etmiş ve bir anlam vermeye çalışmışlardır. Bu yüzden de astronomi en eski bilim türü olarak bilinmektedir ve bu tanımlama çok doğrudur. Antik kalıntıları incelediğimiz zaman gözleme dayalı gök bilimin temellerinin binlerce yıl öncesine dayandığını görürüz. İlk zamanlarda astronomi yıldız konumlarından yön bulma, ay ve güneşin konumlarından da zamanı belirlemede kullanılmıştır. Ay ve güneşin görünür hareketlerine dayalı olarak takvimler oluşturulmuştur. Bazı antik yapıların astronomi ile yakından ilişkisi de dikkat çeker. Örneğin İngiltere'deki Stonehenge, Meksika'daki Chichen Itza ya da Maya piramitleri gibi eski çağlara ait yapıların yıldızlara atfedilerek inşa edildiğinin çok fazla kanıtı var. Milattan önce iki bin altı yüz seksen altıda inşa edilen Mısır piramitlerinin konumlandırılmasında ise dönemin gök biliminin önemli bir rolü olduğu düşünülüyor. Bu örnekler tarihin en eski zamanlarından beri insanların evrendeki yapılarla ne kadar ilgili olduklarının ve meraklarının önemli bir göstergesi. Tarihi bilgilere göre beş bin yıl önce antik çağda Çinliler en eski astronomik gözlemleri yapmışlar ve ayrıntılı gözlem kayıtları tutmuşlardı. Çinliler milattan önce iki bin altı yüz yetmiş dokuzda aniden parlayan bir yıldızı yani Nova'yı, milattan önce iki bin üç yüz on altıda ise bir kuyruklu yıldızı kayda geçirdiler.
Babillilerse hayatlarında çok önemli bir yer teşkil eden güneş, ay ve gezegenlerin hareketlerini düzenli olarak haritaya çizdiler. İlk Babil takvimleri, ayın birbirini izleyen iki dolunay arasındaki yirmi dokuz buçuk günlük hareketlerini temel alarak geliştirildi. Güneş yılına dayanan ilk takvimi ise Antik Mısırlılar uygulamaya geçirdiler. Ardından eski Yunanlı düşünürler, Babil ve Mısırlılardan etkilenerek astronomi diye adlandırabileceğimiz günümüz bilimine ilk şeklini verdiler. Orta Çağ'da Arap astronomları ve düşünürleri bilimin gelişmesinde etkin rol almışlardır. Arap, Osmanlı ve Türk bilim adamlarının yayın ve gözlem dokümanları halen kayda değer bilgileri kapsamaktadır. Battani Farabi, Beyruni, Ömer Hayyam ve Ali Kuşçu dönemin ünlü isimleriydi. Onların geliştirdiği teoriler üzerine Rönesans sonrasında çok temel kuramlar kabul edilmeye başlandı. Rönesans döneminde ise Newton, Kepler, Galileo ve Kopernik en bilinen isimlerdendir. Kopernik on altıncı yüzyılda Güneş sisteminin merkezinde Güneş'in yer aldığını ve Dünya'nın da onun çevresinde döndüğünü ileri sürerek dönemin bilim anlayışını değiştirmiştir. on dokuzuncu yüzyıldan sonra ise astronomi bilimi teknolojiyi de yanına alarak müthiş bir hızla ilerlemiştir. Einstein bu dönemin en göze çarpan isimlerinden biriydi. yirmi birinci yüzyılda ise teleskopların gelişmesi ve uzay araçları sayesinde milyonlarca veri elde edilebilmekte, bu bilgilere sürekli olarak yenileri eklenmektedir.
Uh, it is reporting that we are seeing G's on the order of uh, eleven to twelve Earth G's. We are nine kilometers and descending.
Audio prop is active.
Yeni gözlem araçları, mesela dünyanın yörüngesinde yol alan Hubble Uzay Teleskobu ya da dokuz yıllık uzay seyahatinden sonra Plüton'a yaklaşıp gezegenin resimlerini çeken New Horizon gibi araçlar elli yıl önce hayal bile edilemeyecek gelişmelerdi. Astronomi biliminin yolunu açan bir başka faktörse bilgisayar teknolojisinin son yıllarda süratle gelişerek bilim adamlarının kullanımı için geniş alanda müsait hale gelmiş olmasıdır. Böylece evrenin geçmişi, şimdiki hali ve geleceği en geniş alanda araştırılmaya başlandı ve kozmoloji alanında çok fazla yeni gelişme kaydedildi.
Neredeyse her gün yeni keşiflerin yapıldığı günümüz teknolojisiyle evrendeki mucizevi yapılar yavaş yavaş gün ışığına çıkıyor. Evren ile ilgili yakın zamana kadar hiç erişemeyeceğimiz görsellere ve bilgilere artık erişebiliyoruz. Tüm bunlar Allah'ın kainatı ne kadar ihtişamlı ve olağanüstü bir düzende yarattığını bizlere gösteriyor. Gördüklerimiz ve öğrendiklerimiz Rabbimizin gücünü ve kudretini daha iyi anlamamızı ve takdir etmemizi sağlıyor.
Astronomi Sözlüğü. Auroralar. Aurora, güneşten gelen ve kutuplardaki manyetik alanlara sürüklenen elektrik yüklü parçacıkların yol açtığı değişik renklerde oluşan ışımalara denir. Auroralara sebep olan şey, dünyayı çevreleyen ve normalde zararlı radyasyonun sapmasına yardımcı olan manyetik alandır. Bu alan, güneşten rüzgarlarla geçen parçacıkları hızlandırıp kutuplardaki manyetik alanlara doğru yöneltir. Güneş, saniyede yaklaşık olarak üç yüz ila bin iki yüz kilometre arası bir hızla etrafa saçtığı enerji yüklü parçacıklar, iyonlar üretir. Bu parçacıkların bir araya gelmesiyle oluşan bulutlara plazma adı verilir. Güneşten gelen plazma akışına ise güneş rüzgarı denir. Güneş rüzgarı atmosfere çarptığında yüklü parçacıklar atomlarına ve moleküllerine ayrılır ve enerjilerini gaz enerjisine çevirirler. Bu gaz enerjisi hızlanır ve ışık enerjisine dönüşür. Auroralar, renkli televizyondan gelen ışığa oldukça benzerlik gösterirler. Televizyonda görüntü tüpündeki elektrik ve manyetik alanlar tarafından kontrol edilen elektron demetleri ekrana çarpar ve ekranı kaplayan kimyasal fosforlu maddenin türüne göre onu parlatır. Aurora ışığında da ortaya çıkacak renk, yüklü parçacıklarla çarpışan atom ve moleküllerinin türüne bağlıdır. Atmosferimiz çoğunlukla oksijen ve nitrojenden oluşur ve bunlar çok çeşitli renklerin oluşmasını sağlar. Bir nitrojen atomu mavi renk oluşturur. İki nitrojen atomu mor renk ortaya çıkarır. Renk ayrıca yüksekliğe de bağlıdır. Oksijen atomları yaklaşık yüz kilometre yükseklikte yeşil ışık verir. Ancak yaklaşık iki yüz kırk kilometrede kırmızımsı bir ışık verirler. Ve renkler bir araya geldiğinde pembe ve sarı gibi farklı tonlar oluştururlar.
Bilim adamları kutup ışıklarının sadece güzel bir gökyüzü gösterisi olmadığının farkındalar. Kutup ışıkları sırasında ortaya çıkan bu yüksek enerjiden nasıl bir fayda sağlayabileceğimizi araştırıyorlar. Kutup ışıkları üzerinde yapılacak araştırmalarla solar rüzgarlarını ve bu rüzgarların atmosfere olan etkilerini daha iyi anlamayı umuyorlar.
İşte auroralar hakkında bilmeniz gereken üç bilgi. bir. Auroralar nerede görülebilirler? Kutuplarda görülebilirler ama halkaları çok geniş alanlara yayılabilir. Eğer auroraları görmek istiyorsanız kutuplara yakın ülkelere doğru gitmeniz gerekir. Bunlar arasında Amerika'nın Alaska eyaleti, Norveç, Finlandiya, Kanada, İzlanda, İsveç ve İskoçya gibi ülkeler var.
iki. Diğer gezegenlerde meydana gelen auroralar. Jüpiter ve Satürn'ün yanı sıra Venüs ve Mars'ta da auroralar gözlemlenmiştir. Jüpiter'de görünen auroralar, Dünya'da üretilenlerden yaklaşık bin kat daha fazla bir güce sahiptir. Dünyadaki auroraların oluşum sebebi solar rüzgarları iken, Jüpiter'deki auroraların kaynağı ise uydularıdır. Araştırmacılar Io adlı uydunun üzerinden kopup saçılan materyallerin Jüpiter'in manyetik alanı tarafından hapsedildiğini gözlemlemişlerdir. üç. Auroraların yan etkileri. Auroraların oluşmasını sağlayan güneş aktivitesinin aynı zamanda istenmeyen etkileri de vardır. Gezegenimizin yüzeyindeki yüklü solar parçacıklar uydu iletişimine engel oluşturabilmektedirler. Radyo, televizyon ve telefon sinyallerini etkilerler. Pusula gibi yön bulma cihazlarını dengesiz hale getirebilirler. Aynı zamanda yüksek elektrik gerilimlerine de neden olabilirler. Örneğin bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Kanada'nın Quebec şehrinde auroraların oldukça yoğun olduğu bir gecede ortaya çıkan yüksek elektrik akımı, bölgedeki bir güç istasyonuna zarar vererek radyo sinyallerini ve haberleşmeyi bozmuş ve dokuz milyon insanın elektriksiz ve iletişimsiz kalmasına sebep olmuştur.
Kutup bölgelerine yakın yerlerde de auroraları görmek için çok karanlık bir geceye ihtiyaç var. Ve şehir ışıklarından da çok uzak durmanız gerekir. Bundan sonrası ise yalnızca Rabbimizin sani, yani sanatçı isminin tecellisi olarak yarattığı bu muhteşem renkli ışıkları seyredip hayran kalmaktır. Bizden milyonlarca ışık yılı uzaktaki gök cisimlerinin hareketlerinden güneşte meydana gelen olaylara, dünya atmosferine giren ışınlardan yeryüzünün katmanlarında yaşanan gelişmelere kadar kainatta meydana gelen bütün olaylar Yüce Allah'ın kontrolünde ve onun dilemesiyle gerçekleşir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Emir bunların arasında durmadan iner. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz, öğrenmeniz için. Talak Suresi on iki.
Soru cevap.
Dünyadan başka gezegenlerde de mevsimler görülür mü? Evet, birçoğunda görülür. Bizim algıladığımız gibi mevsimlerin bir gezegende olması için gezegenin ekseni ya da rotasyonu belli bir açıda eğimli olmalıdır. Böylece onun farklı yüzeylerine ulaşan güneş ışığının miktarı güneşin etrafında dönerken değişir. Bizim güneş sistemimizde Mars, Satürn ve Neptün yaklaşık Dünya ile aynı açıda bir eksen eğimine sahiptir. O yüzden bu gezegenlerde de benzer bir şekilde ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış çok daha uzun bir süre yaşar. Uranüs daha keskin bir açıya sahiptir. O yüzden çok daha çetin sezonlar yaşar. Jüpiter, Venüs ve Merkür neredeyse diktir ve mevsimleri yaşamaz.
Tüm evreni, yıldızları, gezegenleri ve galaksileri, dev süper kümeleri ve dünyayı kusursuzca var eden Yüce Allah'tır. İnsana ve tüm canlılara hayat veren, her şeyi yoktan var etmeye güç yetiren, yarattıklarını insanın emrine veren sonsuz güç ve kudret sahibi Allah'tır. Allah bir ayette şu şekilde bildirir. Kovmuş şeytandan Yüce Rabbim sana sığınırım. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün ard arda gelişinde temiz akıl sahipleri için gerçekten ayetler vardır. Onlar ayaktayken, otururken, yan yatarken Allah'ı zikrederler ve göklerin ve yerin yaratılışı konusunda düşünürler. Derler ki, Rabbimiz sen bunu boşuna yaratmadın. Sen pek yücesin, bizi ateşin azabından koru. Evet, bu haftaki Yörünge programımızın da sonuna geldik. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.